Benim hastalara önerim mutlaka kemoterapi alan hastaların ilk 5 günde günde 4 litre sıvı almaları çok önemli.
Çok güzel. Çok, bak bu çok önemli.
Sıvı. Sıvı son derece önemli.
Evet.
Eğer sıvı alınırsa, sıvı derken burada çay, su, işte ıhlamur, ayran, komposto, adaçayı, kuşburnu sıvı alması lazım. Sıvıyı bol aldığı zaman hasta ilaç metabolizması daha etkili olabiliyor.
Daha hızlanıyor.
Dolayısıyla biz hani burada sıvı alımını çok önemsiyoruz. Hem bulantıyı önleyici ilaçlar, antiemetikler dediğimiz kullanımı ve sıvı alımı.
Evet.
Eğer hasta bunları yaparsa kemoterapinin yan etkilerini çok az hisseder.
Hisseder.
Ama şu var, hani alamazsa hasta sıvıyı, o zaman halsizlik, yorgunluk, bulantı, kusma, yatağa hasta adeta yapışık kalır.
Evet. Bağlanmış olur.
Bunun işin anahtarı sıvı. Sıvıyı alamıyorsa oral yoldan, ağızdan en azından boş serum 3-4 gün almasını öneriyoruz.